Arkadaşlar siz var ya, üçüncüyü de dördüncüyü de yaparsınız zaten
Arada bir
Evet evet.
ya.
Evet.
konuşmuyor değiliz.
Daha işte Beykoz tarafına henüz şey açılmadı. Bir akıl hastanesi. <laughs> Bir açılsın ondan sonra bak.
Herkese merhabalar. Tam da köprünün üstünden size merhaba dedim. Ay hava ne kadar değişik derken yağmur damlalarını görmeye başladım. Hadi bakalım, benimkiler bereketiyle geliyor. İkisini de o kadar uzun yıllardır tanıyorum ki gerçekten yani çok uzun zamandır tanıyorum. Ceyda'yı 2005 yılında tanıdım. Bülent Şakrak daha da eski. Bülent'in kulakları çınlasın canım Meral anneyi 1998'den beri tanıyorum. Çünkü Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nin kendisi müdürüydü. Dolayısıyla 2000 yılında yanılmıyorsam Bülent'i de tanıdım. Çok acayip, çok duygusal. Bu ikiliyi ayrı ayrı çok severken böylesi bir aşka hep birlikte şahit olmamız da sanırım hepimizin böyle bir burnunun direğini sızlatıyor ya ne güzeller diye.
Ya sen ne yapıyorsun?
Ağzını yedim hepimizin.
Arkadaşlarım.
Ya çok tatlısın.
Ceyda sen asıl ne yapıyorsun? Ay ben inanamıyorum.
Alıştı mı?
Fotoğraflar falan eyvallah da yani bu ne?
Sensin güzel.
Ya zaten her yerde çıkmış durumda şu anda. Saç maç ne kadar iyi olmuş.
Canımsın benim ya.
Teşekkür ederim geldiğiniz
Ne
Sarılamıyor olmak çok sinir
için.
demek ya?
bozucu.
Sarılı hiçbir şey yapamıyoruz.
Biz teşekkür ederiz çağırdığın için.
Ne demek ya?
Evet, hiçbir şey yapamıyoruz.
Ben bu çifti çağırmayacağım da ne yapacağım Bülent ya?
<laughs>
Nasılsınız? İyi misiniz? Seni Bodrum'a gitmeden de yakalayabildim ya.
İyiyiz valla.
Çok
Evet,
Evet.
mutluyum.
çok iyi oldu.
Valla büyük şans eseri bu senaryo revizasyonu falan filan
Değil mi?
Aynen.
davasına.
Ha, revize edilecek diye kaldı.
Aynen.
Evet, ondan kalabildim.
Çünkü 3-4 gün önce gelmişti senaryo, hatırlıyorum.
Evet evet evet. Aynen.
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 Nasıl gidiyor Bülent?
Ondan güzel gidiyor. Keyfim çok yerinde.
Keyfiniz yerinde.
Evet evet. Orayı çok şey yani ekip çok iyi.
Bir de siz orada kendi kurtarılmış bölgenizi aslında biraz kurdunuz değil mi?
Evet evet. Aynen.
Evet.
Aynen çok güvenli çalışıyoruz falan. Ekip çok iyi, insanlar iyi.
Ne güzel.
Ben tabii sonradan dahil olunmuş bir işe adapte olmak zor olur ya normalde.
Ama bir taraftan da avantaj değil mi? Eğer zemin sağlamsa tabii ki.
Evet evet. Aynen öyle. Zaten çok da iyi ağırlandım. Çok güzel karşılandım.
Ay ne güzel.
O yüzden hiç zorluk çekmedim yani.
Ay Bülent yani seni kötü ağırlayanın da kendi kötülüğüdür öteki taraftan.
<laughs> Canımsın.
Kusura bakma artık yani.
Canımsın estağfurullah.
Her girdiği ortama neşe getiren, en ufak bir negatifliği olmayan bir adamsın yani.
Sen bir tanesin. Sağ ol, eksik olma valla.
Evet.
Vallahi billahi.
Öyle valla.
Canım.
Ceyda sen nasılsın?
Ben iyiyim.
Yani ikinci kez anne olup eskisinden de güzel olmak ne arkadaş?
<laughs> Aşkımsın.
Ne yaptın?
Yok be.
Yani çok çok güzel görünüyorsun.
Bak bak biz birbirimizi sevdiğimizden bütün gün böyle.
Ya ben bunları istiyorsanız atarım. Ben uzun zamandır görmediğim için ışıl ışılsın.
Aşkım.
Çok özlemişim yani.
Biz de seni vallahi çok özlüyoruz. Çok sık da kulağını çınlatıyoruz. Ben ne yapıyorum? Aslında galiba evde olmak bana iyi geldi bu süreçte.
Hı hı.
Ben bayağı 3,5 ay hiç çıkmadım evden.
Biliyorum evet. Bir de online'dan atölyelerinizi ne kadar güzel yaptınız.
Aynen. Evet yani çünkü taş kağıt makas atölyesini açmış bulunduk biz pandemiden hemen önce.
Evet. Evet.
Programımızı tamamlayamadık ve işte oturduk ne yapabiliriz ne yapabiliriz online'a taşıdık.
O Kadar güzel görünüyordu ki.
Evet.
Yani ben mesela çocuğum olmadan birçok şeye aşina olmaya başladım sizi dinleyerek.
Evet.
Biz Doğan Hoca'nın konuşmalarına bayılıyorum.
O ne şahane biri
Evet ya, Doğan Hoca
Ne
değil mi ya?
dünya tatlısı.
kadar güzel. Ve buradan da selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı ileteyim.
Çok. Çok.
Ve birlikte de o kadar güzel bir sinerjiniz var ki.
Çok seviyorum onu.
Ceyda onu babası zannediyor, o da Ceyda'yı kızı zannediyor.
Yani çok çok, değil mi?
Çok seviyorum onu.
Çok tatlılar hakikaten.
O yüzden kendimi iyi hissediyorum.
Öyle.
Bu 3 ay güzel geçti. Sonra biraz tabii kendime bakmaya karar verdim. Herkes gibi o 3,5 ay evde kalmanın getirdiği bir duygu.
Tabii ki, evet.
Sonra gittim Uğur'a bir anda kes saçımı dedim.
Ne kadar güzel olmuş.
Evet, yani ben niye öyle yaşamışım yıllarca?
Ben de kestirdiğimde aynı şeyi söyledim.
Evet.
Ya o kadar yakışmış ki.
Bu ne? Böyle bir şey olur mu? Yık açık yani.
Hemen bir anda yaş daha da atıyor. Bir de arkadaşlar siz zamansız olmaya başladınız. Bu çok hoşuma gidiyor. Ne acayip. Çocukları yaptınız. Ondan sonra baya böyle millet çökerken siz geriye doğru gitmeye başladınız.
Evet.
Çok hoşuma gidiyor bu durum.
Yaşamak çok güzel şey de ondan aslında.
Şükür ya. Evet, seviyoruz biz hayatı.
Aynen öyle.
Yani hayat, nefes almak muhteşem bir şey. Şimdi bir de
Evet.
Kesinlikle.
renkleniyoruz, durmadan gelişiyoruz, çoluk çocuk falan.
Evet.
Bülent ya sen nasıl bir adamsın? Gelmeden önce dedim ki ya dedim adam dedim arısından dedim balını yapıyor.
Evet ya.
Sonra dedim ki hani bize soruyorlar ya hangi hayvan olmak istersin? Ben Bülent'i dedim arı derim dedim.
<laughs>
Evet.
Sen gerçekten arı gibi bir insansın.
Evet.
Mesela dünyada arılar olmazsa ciddi bir ekolojik problemdir ya.
Evet, evet.
Sen olmazsan benim için ciddi bir problemdir.
Ya kurban olurum, çok mutlu olurum.
Ne kadar uzun yıllardır tanışıyoruz onu
Evet.
Evet.
söyledim.
Evet, evet. Çok zaman oldu gerçekten.
Çocuktuk daha 20 yıl oldu.
Aynen.
Ceyda biz seninle nasıl tanıştık hatırlıyor musun?
Çok tatlı. Nasıl tanıştın?
Ben o zaman ID'de değildim. Uğur Yücel'le Türkan Şoray'ın Hayatımın Kadınısın filmini çekmiştim.
Aa, evet.
Ve ID PR'ını yaptığı için de Sabancı Parkı'nın oradaki villaya röportaja gelmiştim.
Evet. Evet.
Hayatımda herhalde birinci ya da ikinci röportajımdı. Sonra seni gördüm. Heyecanlandım bir böyle görünce. O kadar güler yüzlü ve tatlı davranmıştın ki hiç unutmuyorum.
Hatırladım ben bugün.
Şimdi hani ben o kafayla hiç bilinmeyen biri olarak çok bildiğim ve çok da sevdiğim birini görünce acaba nasıl tavrı hali falan diye bakarsın ya ister istemez.
Tabii.
Ve çok kendimi iyi hissettirmiştim bana. Böyle ne güzel gülümsüyor yani beni yok saymadı demiştim aslında içten içe.
Eyvallah. Yok, çok tatlı bir kızdır.
Yok, sen yok sayılacak insan.
Karım diye söylemiyorum.
<laughs> Canım.
Ya hakikaten öyledir. Allah'ın cezaları sizin aşkınız ne olacak?
Hoş kız.
Bütün fotoğrafların, videoların altında bence bunlar güzel niyetli olduğu için buraya hiçbir kötülük de gelmez.
Yok,
Gelmez gelmez, evet Allah.
Ya eminim yani.
hiç biz öyle şeyler öyle düşünmüyoruz hiç zaten.
Ama ben de mesela şey oluyorum. Yani insanın böyle bir burnunun direği sızlıyor. Özlediği bir resmi görüyor.
Ya yine işte o geçmişte herkesin, büyüklerin, annelerin, babaların bile böyle ayıp saydığı o şeyleri gizlemekten vazgeçtik biz.
Evet.
Evet,
Evet, aynen öyle.
Neyse hissettiğimiz onu
aynen.
Ve kimseden esirgemiyor olmanız bence birilerine ilham da veriyor.
yaşıyoruz. Evet, evet. Evet. Ya kimse inansın diye de değil, inanmasın diye de.
Tabii ki canım.
Yani her şey aslında kendimiz için. Yani sosyal medyada atıyorum, Instagram dediğin şey sonuçta benim çağın getirdiği albümüm o benim yani.
Evet, doğru.
Ve ben orayı bu şekilde oluşturmaktan Haz ediyorum. Bütün mesele bu.
Bazen diyorlar işte aranızda yaşayın, işte Bülent gittiğinde ilk çekime biz bir de çok ayrı kalmaya alışık olmadığımız için çok özledim ve hani yazdım sosyal medyada.
Evet.
Diyorlar ki kendi aranızda mesajlaşın. Biz zaten mesajlaşıyoruz yani 7/24 zaten mesajlaşıyoruz ama bizim öz hedefimiz aslında kocanızı özleyin, onu özlediğinizi söylemekten çekinmeyin, kelimeli.
Aa, ne ilginç tavsiye. Ve bunu herkes de bilebilir. Bu da ayıp değil.
Aynen.
Sevdiğini bağırmakta ne sakınca var onu anlamıyorum.
Zaten hiç ayıp değil. Bir de ertelemeyini anlatmaya çalışıyoruz aslında.
Aynen öyle.
Çünkü bir anda değişebiliyor hayat.
Evet, haklısınız.
Yani hiçbir duygunu sevgiline, eşine erteleme, çocuğuna.
Evet.
Yani nasılsa benim ömür boyu öyle bir kontrat yok yani.
Ceyda, bir şeyler yapacak mısın?
Ah.
Çocuk yapacak herhalde.
Ha, çok iyi.
<laughs>
Şaka yapıyorum.
Aa.
Güzel şaka yapıyorum.
Arkadaşlar siz var ya, üçüncüyü de dördüncüyü de yaparsınız zaten
Arada bir
Evet, evet.
ya.
Evet.
konuşmuyor değiliz.
Daha işte Beykoz tarafına henüz şey açılmadı. Bir akıl hastanesi. <laughs> Burada öyle bir hayata geçmedi.
Bülent en son onu dedim.
Düşünüyorlar. Bir açılsın ondan sonra bakacağız.
Huzurun dibindesiniz ya.
Pandemide dedim bir üçüncü çocuğu da yapalım mı? Bülent böyle yapıyor. Akıl hastanesi açmaları lazım yakınımıza.
Çok acayip.
Çünkü yani bizim şöyle bir şeyimiz var. Çocuk odaklı bir hayat yaşadığımız için bizim her şeyimiz çocukların çevresinde.
Evet. Tabii, tabii.
Yani evimizde çocuklara göre, hayatımızda, dostlarımızda, dostlarla görüşme biçimimizde.
E şimdi yine yeni çocuklular da geldi.
Evet, biz,
Evet, evet.
Ay ben inanamıyorum.
evet.
Ya orası bayağı Şirinler Köyü oldu şu
Evet.
Evet,
anda.
Aynen öyle oldu vallahi.
çok güzel oldu.
Ve tam senlik hareket bu zaten.
Ya evet.
Temelden kurdun, kurdun, kurdun.
Allah gönlümüze göre verdi. Ne biliyor musun?
Evet ya.
Hayallik böyle hep şey herkesin vardır mutlaka böyle.
Bu yıllardır konuşulan bir şeydir canım.
Aynen. Yani bir arada olunması hali falan.
Tabii.
Yani büyük böyle çok büyük yaşlılıklara kalmadı o iş diye çok mutluyum yani.
Kesinlikle bence de öyle.
Şükür. Şükür.
Yani onların birlikte büyümesine şahit olacaksınız.
Evet.
O da çok güzel aslında.
Evet. Evet. Hem birlikte büyümelerine şahit olacağız, oluyoruz zaten.
Evet.
Aynen.
Hem aynı tavuğun yumurtasını yiyecekler beraber.
Ya, evet ya.
Ne bileyim o bal onlar için, o bahçe onlar için zaten. İşte biz bir yerde olsak çocuklarımız, çünkü turneye gidiyoruz, bir şeye gidiyoruz.
Evet.
Tabii.
Herkes için geçerli yani. Ali filmini çekecek, Ertan bir yere gidecek, Ebru'nun seti başlayacak, Hazal, herkes.
Tabii. Siz geçen sene nasıl bir turne yaptınız?
Tabii tabii.
Yani bayağı sağlam 10 gün
Evet, çok yoğundu.
Evet.
falan arka arkaya yurt dışındaydınız sanırım, değil mi?
Evet.
Biz her ay ortalama 10 oyun oynadık.
Hı hı.
Öyle planladık yani geçen sene.
Ama çok da güzel gitmişti sanırım.
Çok, çok.
Ben daha gelemedim çoğunlukla yurt dışında olduğunuz için.
Evet, evet, çok iyi gitti.
Evet.
Hı? İstanbul'da başlamadık ama. Başlayamadık.
Evet, başlamadık.
Hiç başlamadınız mı? Ha, Türkiye'de başladınız ama İstanbul değildi.
Yok, İstanbul'da başlamadık. Evet, İstanbul'da oynamadık.
Evet.
Tamam, doğru, evet.
Evde taş kağıt makası hani online'a taşımış olmak bana iyi geliyor.
Evet.
Çocuk kitapları yazmaya devam ediyorum. Şimdi işte Bal Köpüğü serisinin üçüncüsü bitmek üzere.
Ne güzel.
Bir tane de taş kağıt makas için duygularla ilgili bir seri yazıyorum.
Aha.
5 ana duygu üzerine. Hani onlar devam ediyor. Bülent'in yanına herhalde gideriz biz bu sene diye planlıyoruz Bodrum'a Eylül'den itibaren.
Aa, ne tatlı.
Hani Bu yılı orada geçirmek gibi.
Çok iyi.
Melisa'yı da orada okutup, Ali'yi de orada okula başlatıp.
Ha öyle bir de.
Yani çünkü çok zor olur kışın bizim için.
Evet haklısınız.
Bizim orada çok sevdiğimiz, benim arkadaşım Sibel'in açtığı bir okul var.
Ha.
Melisa'nın anaokulunda müdürdü Karabalık'ta, Bodrum'a yerleşti.
Aa ne güzel. İnanamıyorum.
Evet, hani ben bir de öyle okul takıntılı biri değilim. Hani
Hayır bir taraftan işaretler de tatlı görünüyor. Zaten bildiğiniz, aşina olduğunuz bir dünya da var
evet,
Tabii tabii.
aynen.
orada belli ki.
Ali'nin de orada okula başlamasından çok keyif alabilirim.
Anladım.
Denize girecek, okuluna gidecek.
Ay doğru söylüyorsun ya.
Hani ne gerek var?
Evet.
Ben biraz okul konusunda şeyim. Hani doğada olsunlar, toprağa değsinler.
Evet.
Ruhları o hani kaybolmasın. İlkokul çünkü bence sadece okuma yazma öğrenmek için.
Kesinlikle. Doğru.
Dolayısıyla da hani maksimum ne yaparım? Bir televizyon programı olabilir. Şimdi hani güzel marka işbirlikleri oldu.
Hmm. Evet biliyorum.
Hani çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok da güzel görünüyorsun hepsinde.
Çok teşekkür ederim.
Bir şeyi sen anlattığın zaman insan o söylüyorsa alınır diyor mesela. Bu çok kıymetli bir şey.
Senin gibi.
Ay estağfurullah ya.
Değil mi ya? Bende de öyle.
Öyle.
Hakikaten çok
Senin de ama. Senin aynı
Evet, senin de
çok
durumdasınız.
öyle.
teşekkür ederim.
Siz aynı durumda
Senin de öyle. Ben
Bu çok
kadınlarsınız.
sende ne görsem alıyorum vallahi sosyal
güven veren bir şey.
Evet.
medyada.
Ya ben bebek bezini <laughs> hemen alacağım diye.
Vallahi bayılıyorum. Yani gerçekten ama şu da bir gerçek. Asla kullanmadığım bir ürünün yanında durmayı sevmiyorum.
Buyurun efendim. Işık yandı.
Karşıya doğru mu gidiyorum?
Sol.
Soldan.
Ha özür dilerim.
Ya da yani yaptığım bir marka işbirlikteliğinde mutlaka hani evet inanmazsam yapamam.
Ona inanmak gerekiyor değil mi? Ben de aynısını yapıyorum.
Şu cep gibi sağdaki cebe gireceğiz,
Öncesinde tamam.
Evet, şöyle döneceğiz.
tamam mı? Sola da.
Öncesinde alıp deneyip mesela tecrübe edip aynı şey bende de var.
Evet. Evet. Çok işe hayır dediğim var yani. Biz aynıyız. Ben biliyorum seni de.
Ceyda aynı şekilde ilerliyor bende de.
Olmaz ki.
Sizde Uğur Dündar enerjisi var.
Olmaz yani. Evet.
Araştırıp
Öyle ama Uğur abi de mesela
Evet, evet.
ay ne kıymetli birine
öyleydi ya. Yani
Çok.
benzettin ya.
memlekette tavukta kuş gribi başladığı zaman Uğur
Evet.
Evet.
abiyi tavuk reklamında oynattılar. Millet tavuk yedi.
Hakikaten öyle.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Yani çok iyi hatırlıyorum babamın eve tavuk getirdiğini Uğur
Evet.
Evet.
Dündar reklamından sonra.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Sizde öyle bir hal var.
Çok önemli ama.
Bu ülkede de böyle bir şey var. Güven duymak ister. Çok basit yani.
Ne önemli bir şey ama Bülent
Yani ama
Sen deli misin?
ya.
Ezgi'de de oluyordur eminim. Marka da şaşırıyor bizle çalışmaya başladığında.
Evet.
Çünkü o kadar...
Çünkü markanın ihtiyacı ya da düşünmediği bir şeyi sorup ben bunu böyle yapmak istiyorum talebiyle gidiyoruz.
Aynen. Evet. Evet. Aynen biliyorum yani benzediğimizi birbirimize, o yüzden rahat konuşuyorum. Toplantılarda böyle ona öyle yapmayalım böyle yapalım. Hayatın içinde şöyle var. Ben böyle kullanıyorum.
Hı hı.
Ya biz Datça'ya tatile gittik, ben bebek bezi reklamı çektiğim dönem. Datça'da bulamadık. Ben takmadım bez. Aradım, dedim ki Datça'ya yollayın.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim Bülent şahit.
Evet.
Hiç
Öyle gerçek.
Yapamam dedim yani.
şaşırmam.
Hani plajda ben başka bir bezle gösteremem Ali'yi ve ben bilmiyorum diğer bezleri dedim yani.
Hiç şaşırmam. Evet.
Ben güvenemem bu saatten sonra.
Buradan sağa döneceğiz.
Ama bak orada olmamasını söylemen de mesela yani bir şekilde bir önlem alın.
Tamsa. Evet. Aynen tamsa.
Yavaş. Sağ sağ.
Neden yok diye falan kazan kaldırmak benle.
Aha.
Yani hani o yüzden çok takım mesela sosyal mecrada son yaptığımız reklamda gülümsemeyle ilgili metnini ben yazdım.
Ay çok güzel görünüyor.
İşte ben yazdım metnini.
Benim çok hoşuma gitti. Daha dün gece yatmadan önce izledim.
Evet, aynen.
Ve yani çok tatlı görünüyor her şeyiyle. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. O yüzden de böyle iyi.
Şimdilik en fazla ne yaparım? Bir televizyon programı olabilir. O da hani sağlık üzerine olabilir ya da çocuklar üzerine olabilir.
Hı hı. Evet.
Hani taş kağıt makasta yaptığım şeyi televizyona uyarlayabilirim.
Televizyona ki bu da ne kadar güzel olur. Yani faydası daha çok milyonlarca insana ulaşmış olacak.
Çok. Aynen. Aynen. Çok istiyorum yani öyle bir şey yapmak. En azından gelirim hani ne bileyim 4 bölüm çekerim, aylık stoğumu yaparım. Sonra dönerim kocamın çocuklarımın yanına.
Aynen öyle, tertemiz. Evet. Yok ya.
Öyle mi gireceğim?
Evet. Şöyle.
Şoför Nebahat ya.
Tabii ki. Her şeyi güzel yapar.
Vay anasını, görüyor musun sen?
Bülent, bu iş benim en sevdiğim iş, biliyor musun?
Evet evet, maşallah çok da belli oluyor.
Aklım... <laughs> Dur ben şunları kapatayım önce.